Sen yalakasın, yalaka yalaka.
Ben yalaka değilim.
Çocuk aç sen bana.
Tayyip Bey sayesinde doldurdum işte. Hadi be.
E git ya. Vallahi bile ben müzisyenim. Bak var ya, bir dakika bir dakika. Benim evde bir çocuğum var, aç aç, kira ödeyemiyorum ya. Ben müzisyenim. Belediye bir tarafta saldırı, polis bir tarafta. Ben bu askere, ben bu devlete askerlik yapmışım, vergi ödüyorum. Ben sana bir şey, suçu ne? Suçu ne bak, dolar on lira olmuş. Ben burada, ben bugün bir don alamıyorum, don don. Don, affedersin don. Gel ver bana, gel gel bir gelsene, bir iş ver, hadi gel bir iş ver. Ya vallahi ya, iş yok, iş yok, iş.
Senin işin yok.
Don var, don.
Giydiğin pantolonu.
Sen Çamlıca Camisi'ne daha düne kadar cumu...
Giydiğin pantolona baksana, markalı.
Gel sana vereyim marka, marka. Dayıcım sen git ya, sen yalakasın, yalaka, yalaka.
Ben yalaka değilim.
Çocuk aç sen bana değilsen pantolon aç, sana vereyim pantolonu.
Dinle, dinle.
Sana vereyim pantolonu.
Kaç yaşındasın?
E git ya. Vallahi bile ben müzisyenim, bak var ya, bir dakika bir dakika. Müzisyenim, acım aç aç.
Nasıl aç? Nasıl? El, el hareketi yapma.
Acım aç, çoluk çocuğum aç.
El hareketi yapma bak.
Ben acım burada savunma ya.
El hareketi yapma da.
Yalakalık yapma, senin paran boldur burada.
Kardeşim benim.
Almanya'dan gelmişsin burada şey yapma.
Arkadaşa ben şey yapıyorum.
Bak büyüğünü küçüğünü biraz öğren.
E git ya.
Şu kadar diyor.
Sen, sen öleceksin, öleceksin. Ne zaman öleceksiniz kurtlar?
Sen ölmeyeceksin mi? Dünyaya kazık mı çakacaksın? Senin gibi gençler batmış batmış.
Dedi Cumhurbaşkanımız dedi sıra var dedi Almanya'da. Ne sırası var? Beyefendi siz ne iş yapıyorsunuz? Evet. Gemicisiniz. Ya, demircisiniz. Almanya'da mı çalışıyorsunuz? E, Almanya'da dün başka bir sabahleyin bir haberlerde izledim. İşsizlik maaşı diyor dört yüz euro diyor. Evet. Aylık, günlük değil. Aylık diyor, aylık.
Yani böyle bir ihtimal. E, e.
Sağlığımı görüyor diyor. Almanya'da diyor. Ben haberlerde izliyorum. Var.
Sağlık. Türkiye'de sağlık bedava değil mi?
Var sağlık.
Burada hastaneler bedava, eczaneye gidince para ödüyorsun.
Bir dakika, bir saniye dur.
Ben arkadaşa cevap vereceğim. Ben emekliyim. Ya bir saniye dur kardeşim ya. Allah.
Çok hararetli.
Bir dakika. Ben emekliyim. Tamam mı paşam? Geçen hafta doktora gittim. yüz lira benden dediler ki katkı payı aldılar. Bir de S S K'dan alacaklardı. Çıktım reçete.
Bu paraları ben onu anlayamadım şimdi.
Ben verdim.
Bak bir saniye, ben müdahale etmek zorundayım. Hayır efendim ya, lütfen ya. Lütfen ben müdahale etmek zorundayım.
Ama bir tek sen konuşamazsın ki burada herkesin söz hakkı var.
Ben yirmi yedi yıl annemin kanseriyle savaş yaptım. yirmi yedi yıl. yirmi yedi yıl önce kansere teşhis konduğunda her şeyimizi sattık, evimize kadar. En son rahlede e, iki bin on sekiz yılında kanser, ben konuşabilir miyim ya? Niçin siz?
Oğlum bu Suriyelileri
Bir saniye. iki bin on sekiz yılında bütün
Niye yapıyorsunuz öyle?
Bütün tedaviler yapıldıktan sonra annemin bize üste para vermek istediler. Ben bunlar, ya beyefendi bunları bana gösterme.
Ne bu?
Bunlar alternatifler.
Ne alternatifi?
Niye senin devlet zaruri ihtiyaçlarını karşılıyor zaten.
Ya ben sana, sen uzayda mı yaşıyorsun?
Türkiye'de yaşıyorum
Bir dakika ben anlatayım sana, diyorum ki geçen hafta diyorum doktora gittim diyorum. Doktora gittim.
Evet.
yüz lira katkı payı aldı diyorum. Sen hayır diyorsun. Ceviz ya herhalde benden aldı.
Bu bahsettiğiniz?
Özel sektör mü?
Özel hastaneye gidiyorum.
Özel hastane tabii ki alacak.
E devletten beni...
Özel alacak kafasına göre.
Tamam devlete söyleyin hemen gideyim ben hastaneye gideyim.
Ben niye söyleyeyim devlete, siz CİMER'e yazın, adam bunu bile açmış.
Hayır alamıyorum alamıyorum. Randevu alamıyorum.
Abicim bakın orada bir şey bir şey diyeceğim.
Randevu yok kardeşim.
Randevu sisteminde şu var.
Ne var?
Açıklık oldu mu bana bildirin. Aynı sorunu ben yaşadım.
He. He.
Gününde bildiriyorlar, gidiyorsunuz.
Ya ben uzayda yaşıyorum. Baksana kardeşim ilaçları bedava alıyor.
Hayır, uzayda siz yaşıyorsunuz. Özele giderseniz yüz de alır, bin de alır. Devlet dururken niye özele gidiyorsunuz?
Sen bu peki elli tane ilacı reçeteden çıkarmış Sağlık Bakanlığı. Bunları vermiyor işte, parayla veriyor. Onları biliyor musunuz?
Ma muadilini alın.
Nerede muadilini alayım?
Muadilini alın.
Muadilini alıyorum zaten.
Adam bir defa abicim babam kullanıyor şu ekopirini, babam kullanıyor, devlet bunu karşılıyor, hatta raporlu.
Ya git ya, ben tartışmam bunlarla ya. He. Bunu karşılıyor.
Yani öyle bir düşman olmuşsunuz ki Tayyip Erdoğan'a.
Bu, bunu devlet, bunu raporlu bu.
E, evet babamın raporlu.
Ya ben tartışmam kardeşim.
Abi babamın numarasını vereyim mi? Adana'dan bahset. Evet raporlu, babam bunu bedava içiyor, kan sulandırıcı.
Uzayda yaşıyorsunuz siz, uzayda.
Uzayda yaşayan sizsiniz.
Hadi be, hadi be.
Burada yaşıyoruz biz.
Gidin, ben mi düşmanım?
Adama yağmur yağsa ondan biliyorsunuz.
Kim düşman? Kime düşmanım ben?
Tayyip Erdoğan'a düşman olduğunuz için anladım.
Nereden anladın onu?
A, abim yüzünüzden belli.
Allah Allah. Euro on lira olmuş. on, on.
Olabilir, olabilir, serbest piyasa alma.
Euro on lira ama sen cebi doldurmuşsun maaşını.
Aynen.
Doldurdum tabii bak.
Aynen.
Tayyip Bey sayesinde doldurdum işte.
Abi yurt dışında git yaşa.
Hadi be.
İyi başbakanların, cumhurbaşkanlarının olduğu yerde git yaşa, olur mu?
Terlikle geziyorsun. Konuşma benimle. Yok ya.
Gelmedi, bunlarla baş edemezsin.
Sakin olamıyorum ya.
Ama işinize geldi mi de
Adama
Yağmur yağsa
götürüyorsun.
diyorum ki bak.
adamdan biliyorlar, deprem olsa adamdan biliyorlar.
Şimdi beni dinle, tamam mı? Ben geçen sene
Adam tren hattının makası kapatmamış. Diyorlar ki Tayyip özelleştirse öyle olur. Lan devletin adamı da dalabilir. Ee, başkası da dalabilir. Bu bile Tayyip Erdoğan'ın suçu.
Kütahya'da, Kütahya'da havaalanına para ödüyorsun sen, para.
Ödenir, ödenir abim.
Yolcu inmiyor, yolcu inmiyor, cebinden ödüyorsun sen.
Ondan iyi mi bileceğiz? Niye inmiyor? Niye inmiyor? Tabii ki ödeyecek. Hayır, Türkiye'de yaşıyorum. Niye Almanya'dan geleyim? Ben Almanya'da yedi ay kaldım. Yemin ediyorum burada vatanını beğenmeyeni bir ay götürecek bu devlet. Tayyip beni duysun. Bir ay kalsınlar. Özgürlük Türkiye'de miymiş, Almanya'da mıymış görsünler.
otuz kişi gitti işte, ikisi geri döndü.
Abim yemin ederim ben sana bir şey diyeyim mi?
yirmi sekizi geri gelmedi.
Eroinman gibi döndüm. yedi ay ben mezarda yattım sanki. Evlenip gittim. Ya limonu taneyle alıyorsun. Biber taneyle alınır mı? Kalorifer yakamıyorum.
Biz burada kiloyla alıyoruz.
Biz
Domatesin kilosu yirmi lira.
Hayır bak sen öyle düşünüyorsun, yanlış.
Ben yaşadığımı anlatıyorum ablacığım, düşüncemi değil yaşadığımı.
Onlar bak ben sana ben tamam bak hayır bak ben doğrudur ablam, doğrudur ablam.
Bak ben kırk sekiz yaşındayım. Üç üniversite bitirdim, aptal değilim. Türkiye'nin her yerini gördüm, her kesimden insan tanıdım. Şuna çok kızıyorum. <clears throat> Tayyip lider Türkiye'yi yönetiyor lan, seçen biziz.
Ben de ben de ben de sana ben de sana bir şey ben de sana bir şey söylemek istiyorum.
Bu adam gökten gelmedi.
Bak ben de şu anda öğrenciyim.
Söyle.
Görüyorsun. Ben zayıfım.
Yok yiyeyim.
Ben zayıfım. Spor yapmak istiyorum.
Tamam.
Tamam mı? Giriyorum. Protein tozu pahalı. Ondan sonra et almak istiyorum. Et bak bak dinle ama bak ama kurban olayım.
Abim başka bir yerden al protein tozu. Allah aşkına oraya mı geldik?
Ama bak et al et alamıyor muyum?
Millet ekmek bulamadığı zaman da oluyor. Et alma, başka limonda da var.
Bak tamam tamam. Zaten almıyorum bak ben sana bir şeyler söyleyeyim mi? Gidiyorum cebim
Abla bak ben bir şey söyleyebilir miyim? Çocuk diyor ki abla bağırma kurban olayım. Çocuk diyor ki ben protein tozu almak istiyorum diyor.
Anladım.
Başka yerden alıyorsun. Et almak istiyorum diyor. Alma diyorsun. Adam burada ilaçlarını gösterdi.
Hayır, başka protein al diyorum.
Hayır hayır.
Devlet ekopirini veriyor abim ben.
Ablam bak başka ilaç al diyorsun.
Ya babamın T C'sini vereyim, herkes araştırsın. Babam ekopirini sigortalı ve şeyli alıyor adam, emekli.
Ablam biz niye kendimizden sürekli feragat ediyoruz?
Kimin? Benim ne çıkarım var?
bak benim söylediğim
Eğer benim çıkarım varsa, benim çıkarım varsa şuradaki herkesin vebali boynuma olsun.
Ablacım, ablacım bağırmadan.
Para mı ödüyorlar sana?
Hayır, hayır.
Abla, abla sakin.
Etmediler.
Abla bak sen çok konuşuyorsun.
Etmediler.
Çok bağırıyorsun. Çok bağırıyorsun.
Aa, ben sakinim, bak neye delileniyorum.
Bak çok sakinim diyorsun, bağırıyorsun.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim Allah için. Çoğunuzun evladı vardır. Allah rızası için kimse kesmesin. Tayyipçiyim. Bak bir şey diyeceğim.
Ya onu abla anladık zaten.
Bir dakika, bunu ister yayınla ister yayınlama. Ben bir dakika.
Kameraya bir müsaade edelim. Bir kamera çekiyor.
Ben niye Tayyipçiyim? Bunu açıklayayım, tüm dünya duysun. Dinime, imanıma vebaliniz boynuma olsun. Ben eşimden ayrıldım. Oğlum on iki on üç yaşında. Ayağım orada, annemlerde kalıyorum. Yemek yiyorum, gözümden böyle döküyorum. Tayyip yok daha. Allah'ım diyorum, annem ki şu sigortanın, e, sağlık ocağının fiş parasını verse de doktora götürsem. Cahilim. Sadece köyde bir lise okumuşum. Misisliyim ben. Adana'nın Misis köyünden. Çocuğun ayağı morarmış. Allah'ım diyorum fiş parası verseler. Yok, param yok. Babamın durumu da çok iyi. Allah için konuşuyorum. Aradan zaman geçti. Benim oğlan bu defa check-up gibi bir şey. Şunu anlatayım da herkes, anne baba olanlar anlar beni. Ee, oğlunun dediler beyin filmi çekilecek. Ben oraya yığıldım. Doktora gidecek fiş ver, param yok. Beyin filmi beş yüz lira o zaman. Yemin ediyorum yıllar önce Gazi Paşa'da bir hastanede beş yüz lira film.
Arkadaşım muhtar dedi ki Füsun on sekiz yaş altına bedava bakıyorlar. Ben bunu anlatamam. Evladına biri organ vermiş gibi. Hastaneye gittim, bir lira ödemeden film çekildi. Çocuğun bademcikmiş problemi. Ben ondan sonra kimin olursa olsun bunca zaman oldum abim. Ben şunu diyorum, bir dakika, bu C H P'de olsaydı dünyanın bütün Saddam olsun düşman olduğu herkes o bunu getireydi, ben anneyim, çaresizim. Bunu kim yaparsa yapsın. Ben şimdi bir milyar tane Füsun Köksal olayım, bir milyar oyumun bir tanesini ziyan etmem. Ben anneyim, ciğerim yanacaktı. Bak başka bir arkadaşım yağmur yağsa diyor ki Tayyip yaptı. Ciddiyim ha bu konuda. Ayakkabı giyiyorum, nasıl olmuş? Ha Tayyip böyle olursa niye nefret ediyorsun dedim. Yeğenim Amerika'ya kaçtı dedi. Kaçarken öldü dedi. Bakanlığı aradık. Bakanlık bana dedi ki dedi. Gitmeseydi. Dedim sen de haklısın düşman olmakla. Ben haklıyım anne olduğum için Tayyipçi olmamın sebebi. Ben ekmek bulamadım, elimi yıkayacak sabun bulamadım. Dulum on küsür senedir.